Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir tane çıplak horozumuz var biliyorsunuz, Dark Brahma. Onu özel besleyeceğiz. Yerine aldım, temizledim. Şimdi onu bir göz atalım bakalım niye böyle çıplak kaldı, e, sebebi nedir acaba, onu sizlerle konuşalım. Videomuza başlıyoruz, like atmayı unutmayın. Evet, ulan ne yapıyorsunuz lan gene benim koltuğuma gelip böyle oturuyorsunuz? He? Şerefsizler. <laughs> Bu arada e, Kuku yumurtluyor arkadaşlar. Devam ediyor yumurtasına. E, bakalım inşallah civciv çıkarsa e, bunun yumurtalarından, makinamızın son on günü inşallah bir aksilik olmazsa bundan bakalım civciv çıkarsa bakacağız yani. Ne bileyim, çıkarsa bakacağız. Neyse. Şimdi burayı da komple temizledim. Elektrikli süpürgemizle e, çektik komple tozunu, şeyini falan, pisliğini hepsini çektik. E, şimdi şurada bir tane çıplak kral var. Bunun adı çıplak kral olacak bundan sonra. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani çok değişik akbaba gibi, yani Dark Brahma civcivimiz ama böyle akbaba gibi çıktı. E dedim ki madem bunu dedim tek alayım dedim, böyle biraz besleyeyim bakalım tüyleri niye bunun hiç çıkmadı, civcivlik tüyleri yani hiç gelişmedi, hiç ya gelişmedi derken gene boy olarak tamam ama e, dediğim gibi hiç tüyleri falan çıkmadı. İnşallah bundan sonra tüyleri çıkar. Buraya aldım, biraz özel bir bakım yapayım buna. Biliyorsunuz başka horozumuz yok zaten çünkü ileriki zamanlarda bakacağız yani, göreceğiz. Bunun da durumu böyle çıbıldak cıbıldak bir şey yani, Allah Allah, akbaba gibi. Dedim ki öbür civcivlerin arasında herhalde yedirmiyorlar bunu ya da bilmiyorum. Dedim ki daha tek başına böyle takılsın burada, güzelce ne yemeğini yesin. Şöyle çıplak horozumuz. Hah, bak akbaba, vallahi akbaba ya. Yemin ediyorum akbaba ya. Neyse hadi bakalım, sen kal orada. Şimdi arkadaşlar o öyle kalsın. Rambo'muz da burada. Rambo ne yapıyorsun lan? He? Akşam oldu. Akşam saat yedi. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle bakalım. Bu civcivleri saldım. Dedim ki dışarıda dolaşsınlar. Pakize ne yaptın? Var mı yumurtan kız? He? Bakacağım vallahi. Şimdi e, bir tane cüce koşumuz gitti be arkadaşlar biliyorsunuz. Sadece bunlar kaldı. Bu ikisi kaldı. E, bunlar da işte dediğim gibi burada takılıyorlar. Akşam oldu, yerlerine geçmişler. Zaten e, birazdan tavukları da kapatırız. Bakalım bugün yumurtamız var mı? İyi, güzel. iki dört tane yumurtamız var arkadaşlar. Şuraya da bir bakalım sizlerle beraber. Yok maalesef ki dört tane yumurta da dört tane yumurtadır değil mi? Yani yapacak hiçbir şeyimiz yok. Neyse şimdi geldik buradaki hayvanlarımıza, son kalanlar. E, bunlar. Bunlara da dediğim gibi yani bayağı bir uğraştık, uğraşıyorum hala da. Biraz sanki toparlanma var gibi geldi bana ama yani bilemiyorum. E, ağız açma kapamayı şey ettiler. Böyle çok kapı ağız açıp kapatıyorlardı ama şu anlık gayet iyi gözüküyorlar. İnşallah hiçbir şey olmaz, yani ölmezler. Sabah kalktığımızda bunları gene böyle ayakta yürürken, yem yerken görmek bizlere nasip olur diyorum. Neyse bunları geçiyorum. Şimdi abiler geldik buraya. Lan ne yapıyorsunuz lan üçkağıtçı herifler. <laughs> Şunlar tiplere baksana, maşallah çok da güzeller. Beyaz olmaları e, ayrı bir güzel. Tabi bunları da biliyorsunuz dışarıda besleyemiyoruz. Yani dışarıda salamıyoruz. Çamur olurlar yani bunlar.
Ama şöyle gördüğünüz gibi kenarda işte toprakları var. Böyle eşinebiliyorlar en azından. Zaten içeride biti yok, tüyü şeysi yok. O yüzden hiçbir de sıkıntı yok. Hayvanlarımız da şöyle gördüğünüz gibi. Gel gel oğlum, niye orada kaçıyorsun, oraya gidiyorsun ha? Allah Allah, üçkağıtçı herif. Neyse bunlar da böyle, bunlar da takılsınlar, dursunlar. Biz Tefo Baba'ya gidelim. Şöyle Tefo Baba, bakalım Tefo Baba'ya ne yapıyor, ne ediyor. Tefocuğum hayırlı akşamlar kardeşim, nasılsın? He? Ee, yine yumurta yok. He oğlum gel gel buraya gel. Nereye? Üçkağıtçı herif. Neyse Tefo'yu sallıyorum arkadaşlar dışarı. Gel kızım hadi. Abi şu tavşanın keyfe bakar mısın ya? Pamuk arka ayakları da uzatmış. <laughs> Arka ayakları da uzatmış. Keyfini bozduk şerefsizin ya. Lan var ya çok tatlı. Dişi mi erkek mi olduğunu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Anlayan varsa eğer. Gel bakayım gel. Gel bakayım bak. Gel şu altına baksaydık lan keşke. He? Bir bakaydık şuna da, ne bileyim erkek mi dişi mi nereden anlaşılıyor ya da nasıl oluyor hiçbir fikrim yok. Eğer tavşan besleyen arkadaşlarımız varsa e, yorumlarda sizleri bekliyorum. Bak bak şurada bir tane Türkan var arkadaşlar. Şöyle yakınlaştıralım baba. Keltoş. <laughs> Nasıl koşuyordu az önce. Neyse öyle kalsın. Tamam, tefolar dışarıda. Maşallah çocuklar iyi, sıkıntıları yok çok şükür. Ee, biraz dışarıda gezinsinler, ot giysinler diyeceğim ama ot da kalmadı. Ee, yine bu akşam gideceğim pazara inşallah güzelce pazardan bir şeyler toplayacağız herhalde. Öyle düşünüyorum yani varsa. Neyse sultanlarımız da arkadaşlar bir tanesi kasada oturuyordu ama ee, şöyle bir bakalım sizlerle beraber girelim. Dur oğlum dur, senin kafana ne oldu? Gene dövüş mü ettin? Gene dövüş ediyorsunuz ya. Teller de aslında yani şimdi bir bakıma şöyle tahta olsa bence daha iyi olur. Niye derseniz telden tele birbirlerini dövüyorlar. Ya da şöyle bir e, şu üstteki perde var ya, şundan inşaat filesi diyorlar. Ondan yarıya kadar çekmemiz lazım. Hayvanlar birbirlerini görüyorlar. E, o yüzden sıkıntı oluyor. Şöyle bakıyoruz. Yok, yumurta var mı? Yok, maalesef yumurta yok. Kızlar da böyle, horozumuz da güzel. Neyse. Şimdi abi geçiyoruz dışarı. Bak gene, gene yattı. Gene yattı üçkağıtçı ya. Bu şunun güzelliğine bak. Bunlardan bir tane yumurta aldık bugün. Ama horoz, horoz şimdi kapıyı açarsam bizi dövecek ya. Vallahi horoz var ya, horoz tam üçkağıtçı abi. Yemin ediyorum var ya. Hey hey. Şş, ne haber Joe? Vuracağım mı? Gireyim mi içeri? <laughs> Horozumuz da gerçekten çok güzel bir horozumuz ama yapacak bir şey yok. Şöyle kalsınlar. Jilet Kamil. Salayım mı lan seni de? He? Şimdi arkadaşlar Jilet Kamil'i salmayayım. Şimdi Tefo var biliyorsunuz. Tefo dışarıda. E, Jilet Kamil'i şu an salarsam harbi kötü olur. Yani gider bizim Tefo'yu bir güzel döver. Yani çok çok fena döver. Bu bugün de tekim, çocuklar yok. Ee, yani yetişemem yani bunun hızına. Gider döver vallahi. Hiç böyle şey tamam yani. Abi sen böyle kal kanka burada. Yoksa olmaz yani. Seni ben şimdi salarsam sen biliyorum ya Tefo'yu böyle Maşallah Tefo'yu döversin yani, biliyorum yani kankacığım. Hadi bakalım sen dur orada. Neyse gelelim şöyle arkadaşlar, hindileri yine dışarı çıkarttık, dışarıda geziniyorlar. Ee, yani gidelim hatta bakalım onun da yumurtlamış mı diye. Köpeklerin videosunu çekeceğim en kısa zamanda. Ee, orası biraz kalabalık oluyor, o yüzden çekemiyorum. Hindiler gelin hadi. Bak şimdi hindiler dışarı çıkıyor abi. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle dışarı çıkıyor. Bu arada şurayı toparladık arkadaşlar. Ee, şuradan da çıkıyorlar diye oraya da bir tahta koyduk. Şimdi burayı da şöyle değişik bir şey yapacağım. Biraz dikenler vardı. Onları burada toplayıp yaktım. Şey, yani biraz daha var yani. Şuraları komple toparlamam lazım. Şey yapmam lazım. Uğraşacağız bayağı bir şekilde. Uğraşacağız. Keşke biraz yağmur yağsa. Neyse. Açalım bakalım kapımızı. Ah açtım. Hadi. Gel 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 gel. Ya da nereye oğlum nereye? Hadi gir içeri, içeri gir. Hadi abi. Hadi o o o tamam babacım babacım hayır ya Allah Allah nereye gidiyorsunuz kardeşim? Tamam zaten akşam yemlemesine hatta geç bile kaldım arkadaşlar yani. Bunları hep yemleyeceğiz birazdan. Yine geleceğiz, yemini vereceğiz. Bir sabaha veriyoruz, bir de akşam arkadaşlar yem, yem veriyoruz. Hop yumurtlamamış. Neyse hadi bakalım. Anne hindimiz gerçekten muhteşem e, bir annelik yaptı. E, yapıyor da hala yapmaya devam ediyor. Hayvanımız gayet iyi. Bak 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 şu erkeğimiz var ya. Şunun şu yanındakini tekrardan bir şırıngayla çeksem mi? Şöyle bakınca da hepsi de erkek gibi geliyor <laughs> değil mi? Ulan var ya o kadar uğraştık bir tane erkek bulamadık. İşte Cenab-ı Allah böyle bize e, veriyor. Baksana bayağı da erkeğimiz var herhalde. Yani hepsinin kafası kap, böyle kıpkırmızı oluyor. Güzel güzel ben e, beğendim. Yani şu hindinin anneliğini gerçekten çok beğendim. Durun oğlum, hayır hayır mikrofona vuracaklar bak. Bak şu şikayetçi var. Dayı yapma bak döverim seni. Şöyle görüyorsunuz hindilerle de aramız gayet iyi. Şöyle dediğim gibi güzel bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Buralar böyle boş kalmayacak. Buraları e, dolduracağız bir şekilde. Hindilere özel, güzel, rahat bir yer ayarlayacağım. Değil mi? Hep tavuk hep tavuk olmaz. Biraz da hindilere bakalım ya. Değil mi kanka? He? Değil mi? Erkek misin lan? Vallahi bak bu erkek. Ee, şu dişi arkadaşlar gösteriyorum. Ondan sonra bak bu da dişi. Ondan sonra bak şu erkek. Oo iyi. Bu erkek. Şöyle erkek. Arkadaki zaten baba erkek. Bu da erkek. Oo güzel güzel. Nereden baksanız burada altı altı tane erkek hindimiz var diye düşünüyorum. Sizler de yorumlara yazın. Hangileri erkek, kaç tane erkek var, kaç tane dişi var. Hani anneyi de sayın. Onları yorumlarda görmek istiyorum arkadaşlar. Neyse burayı da göstereyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, sarmalar yani üzüm yaprakları, sarma diyorum ya. <laughs> Üzüm yaprakları şöyle uzamaya devam ediyor arkadaşlar. Arkaya kadar gitti de bu düştü böyle buraya kadar kaldı. Ee, bunları da yavaştan şöyle böyle sarıyor, böyle ta gidiyor oraya kadar. Ceviz ağaçları var mesela, şimdi incir ağaçlarımız var hep ama telin arkasında kaldı. Ee, olsun oradan illa düşecek yani, gelecek bunlar yiyecekler. Bak oğlum ot var mı lan? Ha buldu. Ee, güzel ot tut. Yani ot yok. Dediğim gibi burayı da bir Bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Buraları hep böyle yeşillendirmeye çalışacağım. Gayet güzel bir şeyler yapacağız inşallah. Neyse, videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.